Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Emeklerimin karşılığını alabilmem konusunda sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Dinamik içeriklerimize başlayacağız. Bunun için izlenme sayımızın biraz artmasını bekliyorum. İzlenme sayımızın artması için, daha geniş kitlelere yayılmamız için abone olursanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakırsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Bu videoda gündemimiz epey yoğun. Şampiyonlar Ligi'nde, Futbol Şampiyonlar Ligi'nde sekiz karşılaşmayla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Bunun yanı sıra dört ana basketbol maçımız olacak. Yani toplamda on iki maç ile ilgili görüşlerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önce basketbol maçlarıyla başlayalım. Ardından futbol maçlarıyla ilgili yorumlarımı da sürdüreceğim. Galatasaray Nef, Legia Varşova. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Legia Varşova Polonya Ligi'nde yeni takımlardan birisi aslında, son üç yıldır öne çıkıyorlar. Son üç yılki performanslarıyla bu yılda Şampiyonlar Ligi'nde yer alıyorlar. Bütçede arttırma giden takımlardan birisi Legia Varşova. Galatasaray Nef ise bu sezon kadroda büyük değişime gitti. Kemikte değişim, çekirdek kadroda değişim yaptı. Galatasaray Nef cephesinden temsilcimiz açısından bakacak olursak bu mücadeleye. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde Galatasaray çıktığı iki maçtan da mağlubiyetle ayrıldı. Önce Anadolu Efes'e yetmiş yedi altmış sekiz kaybettiler. Ardından Pınar Karşıyaka'ya karşı kendi evlerinde eski yıldızları Eric McCollum'un son saniye basketiyle yetmiş yetmiş ikilik mağlubiyet ile sahadan ayrıldı Sarı Kırmızılılar. Pınar Karşıyaka karşısında kaybederlerken D. Bost on dört, Dylan Ennis on sekiz sayıyla oynadı ki Dylan Ennis'in dokuz rebound aldığını da söyleyelim. Pozisyonuna nazaran rebound potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Patlama gücü yüksek bir oyuncu. Euroleague'de de oynamış bir isim Dylan Ennis Kızıl Yıldız formasıyla birkaç yıl önce. Şampiyonlar Ligi'nde Ostende'ye karşı deplasmanda kazanarak başladı Galatasaray. Bu karşılaşmada D. Bost'un yirmi üç sayısı vardı. Bunun yanı sıra Morgan on bir sayı, sekiz rebound, üç asistle katkı vermişti. Ennis'ten de yine sekiz sayılık katkı gelmişti. Galatasaray'ın yerli rotasyonunda biraz daha hücum anlamında sorunlar olduğunu söyleyebiliriz. Yabancı oyunculardan hücumda skor katkısı almak zorundalar. Fakat Legia Varşova'ya kağıt üzerinde çok daha ağır basıyor temsilcimiz. Sarı Kırmızılılardan net bir galibiyet bekliyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Türk Telekom Paris karşılaşması. Türkiye saatiyle bu mücadele yirmi çift sıfırda başlayacak. Paris geçtiğimiz yıl Fransa Ligi'nde Yine bütçede yükselmeye gitmişti ama beklenen başarıyı yakalayamamıştı. Son dönemde ligde kalma konusunda da sıkıntılar yaşadığını aslında söyleyebiliriz. Son nefeslerde ligde kalmayı başarmışlardı ki iyi bir kadro kurmuşlardı geçtiğimiz yıl aslında. Bu yılda yine Fransa Ligi'ne kötü bir başlangıç yaptılar. Özellikle savunmada büyük zaafları var. Bourg'dan yüz iki, Nanterre'dan doksan yedi, Blois'ten yüz dört ve Limoges'dan yüz yedi sayı yediler. Bir N B A takımı haline büründüklerini söyleyebiliriz. Evet, izlemesi keyif veren bir takım. Kadroları fena değil. Hücum potansiyeli yüksek oyuncular var. Yıldız oyuncuları var. Axel Toupane bu takımda oynuyor. Önemli oyuncuları var ama bir türlü maç kazanma noktasında doğru işleri yapamıyorlar. Türk Telekom ise yine bu sezon kadrosunda büyük değişikliğe giden ekiplerden birisi. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde Darüşşafaka galibiyetiyle başladılar. Ardından Frutti Extra Bursaspor'a deplasmanda diş geçiremediler. Daçka karşısında doksan sayı atarken Telekom, Holding Grant on sekiz sayı, Christopher Taylor on sayı atmıştı. Nate Sestina'dan on beş ve Tyrique Jones'tan on yedi sayılık katkılar gelmişti. Bu takımın en önemli oyuncusu Axel Budel olacak bu sezon. on sekiz sayıyla oynamıştı ve Fransız Yıldız ülkesinin takımına karşı, Paris'e karşı da yine Türk Telekom'un en büyük kozlarından birisi olacak. Yerli rotasyonda Rıdvan Öncel, Erkan Yılmaz gibi önemli oyuncuları da var. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. Tarafı kestirmenin biraz daha sıkıntılı olabileceğini, güç olabileceğini düşünüyorum. En düşük baremden üst denenebilir. Juventud Badalona Brescia Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak bu mücadele. Juventud Badalona'da hedef Seven Days Euro Cup'ta olabildiğince ileri gitmek. Bu sezon biraz daha başarıyı yakalamak. Brescia İtalyan ekibi. Onlar da buraları oynamayı bilen bir takımlar. Bu sezon kadrolarında büyük değişiklikler yapmadılar. Çekirdeği koruduklarını söyleyebiliriz. David Moss bu takımın önemli oyuncularından birisi, savunma lideri diyebiliriz. İlerleyen yaşına rağmen hala bu seviyelerde boy gösteriyor ki onu biz Montepaschi Siena günleriyle hatırlıyoruz. David Moss şöyle bir yaşına da bakalım, otuz dokuz yaşına geldi, hala üst seviyede basketbola devam ediyor. Amedeo Della Valle yine Brescia için bir diğer önemli oyuncu. Juventud Badalona'da geçtiğimiz yılki kadrosunu korumayı, kimyayı yakalamayı da bu sezon başardı diyebiliriz. Her ne kadar Bilbao Basket evlerinde kaybetseler de Valencia maçında mağlup olurken iyi oyun ortaya koydular. Breogan karşılaşmasında da üzerlerindeki kara bulutları dağıtıp galibiyet almayı başardılar. Ante Tomic bu takımın en önemli oyuncusu, Hırvat pivot zaten çok çok tecrübeli bir isim. Breogan karşısına gelen galibiyette ise Henry Ellenson'ın yirmi iki sayı on iki reboundu vardı ki ondan her zaman bu katkıları alamıyorlar. Ante Tomic az önce de bahsettik, on üç sayı dokuz rebound oynadı bu maçta. Bir başka çift haneli skor katkısı ise Kyle Guy'dan geldi. on altı sayı dört reboundluk katkı verdi. Julian Vives de bu takımın önemli tecrübeli oyuncularından birisi, Pau Ribas gibi. Ben bu maçta Juventud Badalona tarafındayım. Ev sahibi ekibin Euro Cup'a hızlı başlayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir.
Manresa Riga mücadelesi. FIBA Şampiyonlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Manresa cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Manresa geçtiğimiz sezonki görüntüsünden biraz daha uzak kaldı diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl bir peri masalı yaşamışlardı. Hem Liga Endesa'da hem Şampiyonlar Ligi'nde. Bu yıl ise Şampiyonlar Ligi'nde evet Limoges deplasmanında kazanarak başladılar ama Liga Endesa'ya Tenerife karşısında evlerinde farklı mağlup olarak başladılar. Ardından ligin yeni ekibi Granada'yı zorlanarak geçtiler. Fakat Real Betis'e diş geçiremediler. Manresa cephesinden bakalım Real Betis karşılaşmasında neler yapmışlar. Real Betis maçında Jerek Harding'in yirmi yedi sayısı vardı. Steinbergs on üç sayılık katkı verdi. Bortolani on üç sayılık katkı verdi ama bu katkılar galibiyet için yeterli olmadı. Geçtiğimiz sezonki kadrolarının biraz dağılması, birkaç oyuncunun ayrılması onların özellikle savunmadaki performansını çok derinden etkilemiş durumda. Riga, Manresa ile kalite anlamında, bütçe anlamında yarışabilecek bir takım değil. Fakat Manresa'nın galibiyeti için açılacak oranı, ki oranlar baremler henüz belirli değil, açılacak oranın ben çok da yüksek olacağını, tatmin edici olacağını zannetmiyorum. Bu yüzden taraftan ziyade yine toplam skora yönelelim derim. Ev sahibi en düşük baremden üst denenebilir. Manresa en düşük baremden üst denenebilir. Artık seksen buçuk mu, seksen iki buçuk mu olur, seksen beş buçuk mu olur? Şu an bunu kestiremiyorum ama en düşük baremden üst denenebilir. Gelelim Şampiyonlar Ligi maçlarına. Gündemimizde tam sekiz karşılaşma olacak. Hızlı hızlı sekiz maçla ilgili, Şampiyonlar Ligi'nde bu akşam oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Kopenhag Manchester City Türkiye saatiyle on dokuz kırk beşte başlayacak G grubu karşılaşması. Manchester City yoluna firesiz devam ediyor. Kopenhag Sevilla'dan aldığı puanla grupta üçüncülük umudunu sürdürüyor. Ama Kopenhag Manchester City'ye tabii ki diş geçirebilecek kalitede bir takım değil. Ben bol gollü bir maç bekliyorum yine. Belki Kopenhag'da bir gollük katkı verebilir. üç buçuk üst denenebilir, bir altmış altı gayet güzel görünüyor. Maccabi Haifa Juventus H grubunda dördüncü hafta maçı. Juventus'a mutlak galibiyet şart ki Benfica'ya karşı kaybetmişlerdi. Averajda da Benfica'nın gerisindeler ve bunun yanı sıra Benfica Paris Saint-Germain'den puan aldı. Juventus'un pek de puan alabileceğini düşünmüyorum Paris Saint-Germain'e karşı grupta kalan maçta. O yüzden Maccabi Haifa karşısında kazanmaları şart. Maccabi Haifa ise iyi oyun oynuyor. Özellikle evinde gerek Paris Saint-Germain maçında gerekse Juventus'la oynanan son karşılaşmada deplasmanda İtalya'da iyi oyun ortaya koymuşlardı. Ben bu maçta Maccabi Haifa'nın gol bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var denenebilir. Dinamo Zagreb Salzburg karşılaşmasında sekiz buçuk korner üstü yönelmeyi do- doğru buluyorum. Milan Chelsea karşılaşması. Milan'dan ben rövanşı almasını bekliyorum. Evinde etkili oyun ortaya koyacaklardır. Giuseppe Meazza'da Milan kaybetmez diyorum. bir sıfır çifte şans denenebilir. Celtic Leipzig maçında yine kornere yönelelim derim. sekiz buçuk korner üst öncelikli tercihim.
Shakhtar Donetsk Real Madrid maçı. Real Madrid'den net bir galibiyet bekliyorum. Maç sonucu ikinin oranı çok tatmin edici olmazsa handikaplı iki denenebilir. Borussia Dortmund Sevilla karşısında hata yapmayacaktır diye düşünüyorum. Ev sahibi ekip maçı kazanır, bir otuz beş denemeye değer. Paris Saint-Germain Benfica. Paris Saint-Germain Messi'siz çıkacak gibi görünüyor bu maça. Ben bu karşılaşmada Benfica'ya karşı maça hızlı giriş yapacaklarını düşünüyorum. İlk yarı bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.